E, merhabalar tekrardan. E, kaldığımız yerden devam ediyorum. E, ilk önce neler yaptım bir kendim hatırlayayım. E, halka tanımını verdim. E, tamlık bölgesi tanımını verdik. E, tamlık bölgelerinde kısaltma yapılabileceğinden bahsettik. E, her cismin bir sonlu tamlık, e, her cismin bir tamlık bölgesi olduğunu söyledik. Ancak e, zetenlerin e, tamlık bölgesi olması için bir gerek yeter koşul verdik. Neyin asal sayı olması gerekiyordu. E, ancak e, şunu söyleyemiyorum. E, her tamlık bölgesi bir cisim olmak zorunda değil. E, mesela tam sayılar bir tamlık bölgesi ancak ikinin çarpımsal tersi olmadığı için bir cisim olamıyor. Ama gene de bazı tamlık bölgelerini cisim yapabiliyorum. E, bir teoremde bunu göstereceğiz. Her sonlu tamlık bölgesi bir cisimdir teoremimiz. Halkalar zaten birimde ve değişmeliydi. Tamlık bölgeleri özel olarak halka birimde ve değişmeli. Ee, ve sıfır bölensiz. Ee, cisim olması için söylemem gereken tek şey sıfırdan farklı aldığım her elemanın bir çarpımsal tersi olduğunu söylemek. Bu amaçla sıfırdan farklı bir A eleman R alıyorum. İşte bu A'ya bağlı bir f fonksiyonu yazacağım. F A fonksiyonu. Bu F A fonksiyonu bana A'ların tersini verecek aslında. R'den R'ye yazıyorum. Ee, X'i alıyor, A X'i getiriyor. Aslında bunun e, farklı bir ispatı daha var. E, ben sanırım Neşet Aytan'ın kitabında görmüştüm bu ispatı. Yani daha anlaşılır geliyor bana bu. Diğerinde biraz daha ne yaptığımız gizli kalıyor. E, bir fonksiyon tanımlıyorsak ilk önce bunun bir, e, iyi tanımlı olduğunu söylemem lazım. İyi tanımladık. X eşittir Y ise fx eşittir fy'yi göstermem gerekiyor. X eşittir Y olsun. Soldan A ile çarpayım. A X eşittir A Y oldu. Ee, A X zaten F A X demek. A Y de F A Y demek. İstediğim şeye ulaştım. Birebirlik. Birebirlikte de fx eşittir fy ise x eşittir y'yi göstermem gerekiyor. Burada fonksiyonumuz F A fonksiyonu. F A x eşittir F A Y olsun. O zaman tanımımız gereği A X eşittir A Y. Şimdi tamlık bölgesinde olduğumuzu hatırlayalım. Ee, R burada bir tamlık bölgesi. Hem de sonlu bir tamlık bölgesi.
Hatta elemanlarını da şöyle yazalım R'nin. İçinde sıfır var. bir var. İşte x üç nokta nokta xn olsun. Elemanları bunlar mesela R'nin. Tamam, A X eşittir A Y dedik. Ve tamlık bölgesinde olduğum için bunları kısaltabiliyorum ben. O zaman gerçekten de x eşittir y oldu. Ve bana birebirliği verdi. Gelelim örtenliğimize. Örtenlik de şöyle olacak. Ee, onu da bir örnekle açıklayalım mesela. Şöyle iki tane küme verelim. Bunu genelleyebiliyoruz. Mesela bunların dört tane elemanı olsun. Bunlar da R kümem olsun mesela. Bunlar birebir olduğu için mesela üç tane elemanı böyle gönderdim. Bu buraya böyle gidemiyor çünkü birebirlik var elimde, onu gösterdim. Dördüncü eleman da mecburen buraya gitmek zorunda ve bu bana örtenliği de veriyor. Bu yaptığımız şey güvercin yuvası ilkesi diyoruz. Güvercin yuvası ilkesi gereğince F A örten olacak. E peki bu örtenlik benim ne işime yaradı? Hemen söyleyelim. Mesela görüntü kümesinden bir tane bir elemanı aldım. Özel olarak bir elemanı da arıyor, alıyorum. Bu bana f a x bir birin var ve bir x elemanına eşit olduğunu söylüyor. Yani olacak şekilde bir x eleman R'nin var olduğunu söylüyor. Şekilde x eleman R var diyor bana. Yani aslında f a x eşittir birdir diyor. Ve buradan neyi söyleyebilirim ben? A çarpı x eşittir bir. Buradaki x ne aslında? A'nın çarpımsal tersi. Ve ben bunu her A sıfırdan farklı elemanı için yapabiliyorum. Değil mi? Buradaki A sıfırdan farklı. E, elimde birim eleman vardı. Değişim özelliği vardı. Bir de üzerine sıfırdan farklı her elemanın çarpımsal tersini koyarsam zaten R bir cisim olur. Böylece R cisimdir. Şimdi bunları silelim. Evet, her son tamlık bölgesinin cisim olduğunu söyledik. Ee, şimdi güzel bir halka örneği vermek istiyorum ben. Boole halkası.
Tanımı şu: R halka ve her x eleman R için x kare eşittir x özelliği sağlanıyor. İşte bu halkalarda iki tane özellik var göstermemiz gereken. X eşittir eksi x'tir ve xy eşittir yx'tir. Tabi burada e, x eşittir yx diyorum. Başlangıçta yani bu özelliği sağlayan halkalar e, değişim özelliği kendiliğinden geliyor. Ben halkaların sürekli birim değişmeli diyorum. Şu an başlangıçta R değişmeli olmak zorunda değil yani. Şu özelliğin sağlanması bana x y'nin yx'e eşit olduğunu söylüyor. Şimdi gösterelim. Ee, nasıl yaparız bunu. X eşittir eksi x olduğunu söyleyeceğim ilk önce. Bunu da şöyle söyleyebilirim. Mesela x artı x'in karesini alayım. X artı x'in karesini aldım ya. İlk önce almayayım. X artı x, x artı x'in karesine eşit. Ve x artı x'in karesi ne? X çarpı x artı x çarpı x artı x çarpı x artı x çarpı x olacak. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Gerçi burada değişim özelliği olmadığı için birinci ile ikincinin çarpımı artı ikinci ile birincinin çarpımı artı ikincinin karesi diye gidiyor. Yani burada elimde dört tane x kare oldu. Değil mi? dört tane x kare aslında ne demek? dört tane x demek. Başlangıçta elimde iki x vardı. Sonradan dört tane x oldu. Demek ki iki tane x'im sıfıra eşitmiş. Bunu x artı x diye yaz. X eşittir eksi x gelir. Birinci özelliği gösterdik. Şimdi sıra geldi x y'nin y x'e eşit olduğunu göstermeye. Aslında bunu e, çok daha güzel ispatlayabiliriz. Mesela x eşittir x kare. Bu da eksi x'in karesi. O da eksi x. Yani tek adımda da şöyle ispatlayabilirdik. Şimdi gelelim buna. Burada da x artı y'nin karesinden yola çıkacağım. Ee, tekrar ediyorum, şu değişim özelliğini henüz bilmiyorum. Yani bunun yerine x kare artı iki x y artı y kare yazamam. X artı y dediğim şey x artı y'nin karesine eşit. X her x eleman r için e, eleman e, bir eleman karesine eşit olduğundan dolayı x artı y eşittir x artı y'nin karesini yazabilirim. Buradan x kare artı xy artı yx artı y kare yazıyorum.
Ee, o zaman neyi söyleyebilirim ben? Şuradan x artı y ile başladım. X kare gördüğüm yere x yazabiliyorum. Artı xy artı yx. Y kare gördüğüm yere y yazabiliyorum. Artı y. E buradaki x artı y'ler birbirini götürdü. O zaman geriye ne kaldı? Xy artı yx eşittir sıfır kaldı. Buradan da xy eşittir eksi xy diyebiliyorum. Eksi yx. Ama her elemanın e, toplamsal tersi de kendine eşitti burada. O zaman ne var elimde? Xy eşittir yx var. E, bu Boole halkalarına daha sonra geri döneceğim. Şimdiden e, Boole halkasının ne olduğunu söyleyeyim dedim. Asal değer ve maksimal değerlere geldiğimiz zaman e, her maksimal değer asal ideal olmayacak ama her asal değer her asal değer maksimal ideal olmayacak ama her maksimal değer asal ideal olacak. İşte bu, bu halkalarında bunun tersi de doğru. Bazı halkalar için bu geçerli. O yüzden bu örneği şimdiden vermek istedim. Çok güzel bir halka örneği. Evet. Şimdi burayı da silelim. Evet, tahtamız kurudu. Şimdi alt halkalara ve ideallere geçeceğim. Alt halka. Şuraya da idealler diyelim. Şimdi R bir halka olsun. S onun boştan farklı bir alt kümesi olsun. Eşit de olabilir. Eğer S R'nin toplama ve çarpma işlemine göre, R'deki işlemlere göre kendi başına halka ise S'ye R'nin bir alt halkası denir. Ve S küçük eşit R ile gösterilir. Alt halka kriteri var. Onu da şöyle söylüyoruz. Alt halka kriteri.
I eksi I, I'nın içinde kalsın. S eksi S I'nın içinde kalsın. S çarpı S de S eksi S, S'nin içinde kalsın. S çarpı S de S'nin içinde kalsın. Yani bu ne demek? Her A virgül B eleman S için A eksi B eleman S. Bu da her A virgül B eleman R, e, S için A çarpı B eleman S olsun demek. Alt halka kriteri bu. Mesela örneklerimizi verelim. Ee, mesela tam sayılar Z kök ikinin bir alt halkası. O rasyonel sayıların bir alt halkası. O da reel sayıların bir alt halkası. Mesela Z aynı zamanda Z x'in bir alt halkası. İşte genel olarak N Z'ler Z'lerin bir alt halkası. Örnekler çoğaltılabilir. Şimdi ideal tanımına gelelim. Ee, ideal tanımı da aslında alt halka tanımına çok benziyor. O yüzden ikisi genelde karıştırılabiliyor. Alt halka mı ideal mi? Bunda da şöyle diyeceğim. I boştan farklı R'nin bir alt kümesi olsun. Tabii R bir halka gene. Eğer I eksi I alt küme I ve R çarpı I alt küme I oluyor ise burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada e, S çarpı S, S'nin alt kümesi olacaktı. Burada R çarpı I, I'nın alt kümesi olacak. Yani bu dışarıdan çarpmaya göre de kapalı aslında. R çarpı alt küme I. Yani bunlar ne demek? Her A virgül B eleman I için A, A eksi B eleman I olacak. Burada da her R eleman R ve her A eleman I için A çarpı R eleman I olacak. Dışarıdan çarpmaya göre de kapalı. Aslında buraya eksi değil artı da yapabilirim. Çünkü R yerine mesela A çarpı R yerine bir alma hakkım var. O zaman e, eksi bir de olacak. Yani toplamsal tersi kendiliğinden getirebiliyorum oraya. E, mesela e, ideal örnekleri genel olarak N Z'ler Z'lerin bir ideali oluyor. Onu da şöyle gösteriyoruz. Üçgen ile.
Ama e, şunu da ekleyelim. Yazmadan olmaz. Koşulu sağlanıyor ise I'ya R'nin bir ideali denir. Ve I üçgen R ile gösterilir. Mesela burada örnek vermek gerekirse N Z'ler Z'lerin ideali oluyor. Bu N Z'ler bizim için çok kıymetli. Sonlu cisimleri inşa ederken bu N Z'leri kullanacağım. Ve tabi polinom halkalarını kullanacağım. Ama şimdi her alt halka bir ideal olacak ama her ideal, yanlış söyledim. Her ideal bir alt halka olacak ama her alt halka bir ideal olmak zorunda değil. Örnek mesela Z Q'nun bir alt halkası. Ama mesela buradan iki eleman Z'yi alalım. bir bölü iki eleman Q'yu alalım. Ve bu ikisinin çarpımı olarak bakalım. Z dışarıdan çarpmaya göre kapalı mı mesela? Ee, bir bölü iki çarpı, şuradan bir bölü üç alayım. Daha güzel olur. bir bölü üç çarpı iki eşittir iki bölü üç. Ama iki bölü üç tam sayıların bir elemanı değil. Yani Z dışarıdan çarpmaya göre kapalı değil Q'nun içinde. Demek ki Z dediğim şey, üçgeni nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. İdeali değil. Q'nun. Tam sayılar Q'ların bir ideali olamıyor. Ee, tahta çok e, çirkin gözüküyordu geçen videoda. Arada böyle durdurup tahtayı ıslak bezle silip onu bekliyorum. Ee, şimdi ideal tanımı verdik. Alt halka tanımı verdik. Ee, her idealin bir alt halka olduğunu söyledik. Çünkü en azından yani dışarıdan çarpmaya göre kapalıysa kendi elemanlarıyla çarpmaya göre zaten kapalı olacak. O e, göstermek istemedim onu. E, şimdi tam sayıların ideallerini karakterize edelim. Z'nin idealleri. Tam sayıların idealleri. Mesela N Z'lerin ideal olduğunu söyledik. N Z'lerin ideal olduğunu gösterelim. N Z idealidir Z'nin. Bunun için ne yapmam gerekiyor? N Z'den iki tane eleman alalım. A virgül B eleman N Z alalım.
Buradan neyi söyleyebilirim? A eşittir N K bir, B eşittir N K iki. O zaman bunları toplarsam A artı B eşittir N parantezinde K bir K iki, K bir artı K iki. Ve bu da zaten N Z'nin bir elemanı. Buradan şunu söyledim. A artı B elemanıdır N Z. Ya da eksi yapsaydım da N Z'nin elemanı olacaktı. Fark etmiyor. Şimdi bir tane de R eleman R alalım. R eleman Z alalım. R çarpı A'ya bakalım. A dediğim şey zaten N K bir'di. R çarpı N K bir. Aslında bunu şöyle de yazabilirim ben. Ee, N çarpı R K bir. E bu da N'nin bir katı. Buradaki R K biri e, bir pozitif tam sayı olarak düşünürsem bu da N Z'nin elemanı. O zaman neyi gördüm aslında? R çarpı A ya da A çarpı R halka değişimiyle N Z'nin bir elemanı oluyor. Yani aslında tüm N Z'ler Z'lerin ideali. Ama acaba bu N Z'ler dışında Z'de başka bir ideal var mı? Onu bilmiyorum henüz. O yüzden herhangi bir I ideali alalım. I ideal Z alalım. Benim iddiam şu. Ben I'yı N Z biçiminde yazabilirim. Eğer bunu gösterebilirsem Z'den herhangi bir, e, N Z'lerin zaten Z'nin ideali olduğunu biliyordum. Herhangi bir ideal aldığımda da bunu N Z biçiminde yazdığım, yazdığımı söylersem eğer zaten N Z'ler dışında başka ideal olmadığını söylemiş olacağım. Ee, şöyle bir A kümesi alalım. Ama ilk önce I, Z'nin bir ideali olsun. Bir tane A kümesi yazacağım. Bu X eleman I'lardan oluşacak. Böyle ki X büyüktür sıfır. Ve ben şunu biliyorum. Tam sayılardan, yani pozitif tam sayılardan oluşuyor. Aslında bu doğal sayıların bir alt kümesi. Yani A'nın e, i sıralılıktan A'nın bir en küçük elemanı var. Bu da i sıralılıktan. Doğal sayılar i sıralılık küme ve her alt kümesinin bir en küçük elemanı var. O en küçük elemana ne diyelim? Bu elemana n diyelim.
İddiam e, I'nın N Z biçiminde yazıldığı. I eşittir N Z olduğunu gösterelim. Şimdi bunu nasıl gösterebilirim? Şimdi N Z'den bir eleman aldığım zaman I'nın içine düştüğünü söylemem lazım ilk önce, değil mi? Şu basit olan yön sanırım. I'dır. Bunu nasıl söyleyebilirim? N Z'den herhangi bir tane eleman alalım. Mesela A eleman N Z alalım. Bu A eleman N Z ise A eşittir N K bir'dir. Ama I'nın en küçük elemanı zaten neydi? Değil mi? E dışarıdan çarpmaya göre kapalı olduğuna göre buradan K bir en azından Z'nin bir elemanı ve N de I'nın elemanı ve I Z'nin ideali olduğundan dışarıdan çarpmaya göre kapalıydı. N K bir elemandır I olmalı. Bunu söyleyebilirim. Göstermem gereken tek şey e, N Z'nin de I'nın bir elemanı olduğunu söylemem lazım. Onu da şuraya yapalım. Şurası bir kurusun. Evet, yeterince kurudu. Şimdi N Z'nin I'nın alt kümesi olduğunu söyledim. I'nın da N Z'nin bir alt kümesi olduğunu söylersem işim bitecek. I alt küme N Z. Göstermem gereken şey bu. Mesela burada N Z'den bir eleman aldım. I'da olduğunu gösterdim. Burada da I'dan bir eleman alalım. N Z'de olduğunu gösterelim. X eleman I alalım. Şimdi X'i N Q artı R şeklinde yazabilirim. Ee, Öklit algoritması gereğince. Ve buradaki e, R'yi şöyle yazalım biz. R eşittir X eksi N Q şeklinde yazalım. Bu bana neyi verir? Hmm. Ne verdi bu bana?
Şuradaki en küçük eleman olmasıyla çelişmem lazım. R'yi x eksi N Q şeklinde yazdık. Bu N Z'nin alt kümesi. Amacım X'in N Z'de olduğunu söylemek. Heh, tamam. Şimdi X I'nin elemanı. N Q da I'nin elemanı. Tamam. Tam olarak bu söylüyor bana. Şimdi şu kısım I'nın bir elemanı. Değil mi? Nereden biliyorum? X'i I'dan aldım. Şimdi şuradaki N Q da I'nın elemanı olacak. Değil mi? N Q'nun I'nın elemanı olduğunu nereden biliyorum? Çünkü N I'nın bir elemanıydı, değil mi? Şurada ne söyledik? Ee, A'nın bir en küçük elemanı var. İ sarıldıktan ve bu elemana N olsun dedim. Ve bu kümenin elemanları aslında I'nın elemanlarından oluşuyor. Demek ki N de I'nın elemanı. İdealler dışarıdan çarpmaya göre kapalı olduğu için N Q da I'nın elemanı. O zaman ben buradan şunu söyleyeceğim. R dediğim şey I'nın elemanı. Peki böyle bir şey mümkün olabilir mi? Çünkü ben burada e, ne yaptım? X'i aslında N'ye böldüm, değil mi? Şunu da yazmam lazımdı benim. Burada sıfır küçük eşit R küçüktür N olması gerekiyor Öklit algoritması gereği. E hani N en küçük elemandı? Bu çelişki. N ile çelişti? N'nin en küçük eleman olması ile. N'nin en küçük eleman olması ile çeliştik. O zaman e, R sıfır olmak zorunda. R eşittir sıfır olmak zorunda. Çünkü aksi takdirde e, bu R dediğim şey A kümesinin içine düşerdi. A kümesinin içine düşmesi çelişki yaratıyor. Demek ki burada R'nin tek şansı sıfır olmak. O zaman ben şunu yazabildim. X eşittir N Q. E bu ne demek? X elemanıdır N Z demek. Yani I'dan herhangi bir eleman aldım. Ve bunun N Z'nin içine de düşürdüm. Burada da N Z'nin I'nın içinde olduğunu söylemiştim. İki kapsamdan I eşittir N Z oldu. Bu da ispatı bitirir. Bir dahaki derste e, homomorfizmlere devam edelim. E, eğer buraya kadar dinlediyseniz teşekkürler.